Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban benim ayımdır ve Şaban günahları temizleyendir buyurarak müjdelediği Şaban ayına 13 Mart Cumartesi akşamı girmiş olacağız inşallah. Bizim için büyük bir fırsat olan mübarek aylardan biri de Şaban ayıdır. Allahu Teala Şaban ayını Peygamber Efendimiz'e mahsus kılmıştır. Allahu Teala Arş-ı Ala'nın meleklerine azameti, şanı ile buyurur ki: Ey benim meleklerim, gördünüz mü? Benim kullarım Habibimin ayına nasıl tazim ve hürmet ediyorlar. İzzetim, celalim hakkı için ben de kullarımı af ve mağfiretime nail eyledim. Peygamber Efendimizin Şaban ayı ile ilgili şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Bu Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir ay vardır ki insanların çoğu bundan gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçluyken amellerimin yükseltilmesini severim. Peygamber Efendimizin Şaban ayında sık sık oruç tuttuğu bilinmektedir. Hatta öyle ki Ramazan ayı dışında en sık oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır. Hazreti Ayşe annemiz diyorlar ki, Ya Resulullah, görüyorum ki Şaban ayında daha çok oruç tutuyorsunuz. Bana şöyle buyurdu. Ya Ayşe, bu öyle bir aydır ki ölüm meleği Azrail'e gelecek sene içinde ölecek kimselerin isimleri bu ayda yazılıp verilir. İstiyorum ki ismim ölüm meleğine verilecek ise ancak oruçlu olduğum halde verilsin. Şaban ayı Ramazan-ı Şerif'in habercisidir. Aynı zamanda mübarek Berat gecesi de bu ayın içerisinde 15. günündedir. Bu ayda Peygamber Efendimiz'e bol bol salavat-ı şerife okunmalıdır. Tövbe istiğfar ve İhlas-ı Şerif suresi de bol bol okunmalıdır. Sağlığımız el verdiğince oruç tutmak da çok faziletlidir. Bu videoda sizlerle Şaban ayının ilk gecesi yani 13 Mart Cumartesi gecesi kılınacak olan namazı paylaşacağız. Şaban ayının ilk gece namazı. Kainatın efendisi Peygamberimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Her kim Şaban'ın ilk gecesinde birinci rekatın Fatiha ve İhlas olmak üzere 12 rekat namaz kılarsa, ikinci rekatlarda istenilen sure okunabilir. Allahu Teala ona 12.000 şehit sevabı verir. Kendisine 12 senelik ibadet sevabı yazılır.
Anasından doğduğu gündeki gibi hatalarından sıyrılır ve 80 güne kadar üzerine hiçbir hata, günah yazılmaz. Sevgili dostlar, bu namazın kılınış şekli şöyledir. Öncelikle şu şekilde niyet edilir. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Şaban-ı Şerif ayının ilk gece namazını 12 rekat kılmaya. Bu namaz 12 rekat olarak kılınır. 2 rekatta bir selam verilir. Birinci rekatta Sübhaneke, Euzu Besmele, bir Fatiha ve 5 tane İhlas Suresi okunur. İkinci rekatta Besmele çekilir, Fatiha ve istenilen bir sure okunur. Tahiyyatlarda Ettehiyyatü, Salli, Barik, Rabbena ve Rabbena Firli okunur ve selam verilir. Bu şekilde her iki rekatta bir selam verilerek 12 rekat namaz kılınır. Bu namazın başka bir kılınış şekli daha nakledilmiştir. Muhammed İbni Haturittin Hazretlerinin nakline göre Şaban-ı Şerif ayının ilk gecesi 12 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 15 kere İhlas Suresi okunur. Kim bunu yaparsa amel defterine 10.000 sevap yazılır. 10.000 günahı olsa da silinir. Dostlar, bu 12 rekatlık namazı gücü yeten, sağlığı el veren ilk rekatta bir Fatiha'dan sonra 15 İhlas Suresi ile kılabilir. Gücü yetmeyenler bu namazı bir Fatiha'dan sonra 5 İhlas Suresi okuyarak da kılabilir. Tahiyyatlarda Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. 2 rekatta bir selam verilir. 12 rekatlık bu namaz 13 Mart Cumartesi akşam namazından sonra sabah imsak vakti girinceye kadar kılınabilir. Sevgili dostlar, Allah hepimize bu güzel namazı kılmayı, bu mübarek aya hürmet edenlerden olmayı nasip etsin. İnşallah şimdiden herkesin kılacağı namazı Rabbim kabul etsin. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.